Günaydın. Aynı enlem ve boylamda yaşayan herkese. İyiyim Çiğdem, sizler de iyisiniz inşallah.
Bizlerdeyiz. Çok teşekkürler. Tabii gündem artık Selahattin Bey döndü İbre Süper Lig'e. Sizinle de tabii Trabzon-Fenerbahçe mücadelesini konuşmak istiyoruz. Ama şunu sorayım, genel olarak hafta beklentinizi alayım. Yani milli ara dönüşleri biliyorsunuz kapalı kutudur. 90 dakikalar 3 ihtimallere de açıktır. Hafta adına beklentiniz ne? Şöyle bol gollü maçlar mı izleriz, kısır bir haftayı mı ardımızda bırakırız?
Ya önce şeyi söyleyeyim Çiğdem. Samsunspor biliyorsun yıllar önce bir felaket bir kaza geçirmişti. O kazadan yaralı kurtulan Emin Kar futbolcu kardeşimiz, abimiz sonra başkanlık da yaptı. Dün kalp krizi geçirmiş, şimdi tedavi altında. Çok değerli bir figürdür. Ona bir an önce sağlığına kavuşmasını dileyelim. Samsun camiasına geçmiş olsun diyelim.
Amin. Geçmiş olsun. Acil şifalar dileyelim.
Evet. Bu hafta aslında çok enteresan maçlar var ya. Böyle bir fikstüre bir bakınca çok güzel maçlar var bu hafta. Eğer futbol takımlarının kendi güçleri ölçüsünce işte kapışmalarına izin verirse ortam, İnşallah güzel maçlar seyredeceğiz. Tabii dileğimiz şu, kaybeden kaybettiğine, kazanan da kazandığını hakkıyla olduğuna inansın. Karşılıklı birbirimizi kutlamayı ve birbirimize takılmayı, o geleneğimizi de yaşamaya devam edelim. Benim dileğim o.
Hı hı.
Tabii haftanın en büyük maçı işte Trabzon. Hani derbi deniyor da işte bize göre büyük maç. Trabzonspor Fenerbahçe maçı. İşte bütün, hatta şeyi de biliyoruz, işte Beşiktaş da Trabzonspor Fenerbahçe maçını çok ciddi bir şekilde bekliyor. Çünkü Beşiktaş bu maç berabere biterse ve kendisi bugün kazanırsa haftayı lider bitirecek. O da bir rüyadır. Her takım lider olmak ister. Herkes heyecanla bekliyor ama tabii asıl heyecanlı olanlar ve heyecanı bize yansıtmayanlar iki takımın teknik adamları bana sorarsan.
Hı hı.
Abdullah Avcı Trabzonspor'un başında henüz büyük maç kazanamadı. O ilk büyük maçını kazanmak istiyor. İşte Pereira yaptıklarının planlamasının ne kadar doğru olduğunu göstermek için bu çok ciddi bir fırsat. Hani hem oyunuyla hem skoruyla kendini kanıtlama maçı olarak görüyordur bunu.
Hı hı.
Ama zaten daha ligin 9. haftası, hani kaybedilse de her iki takım açısından da bir şey kaybedilmez ama moral olarak bir kaybediş yaşanır. Ama her şeye rağmen işte Trabzonspor'un favori olduğu bir maç bekliyoruz.
Evet. Selahattin Kınalı'ya şunu sormak istiyorum.
Evet.
Pereira skor odaklı, Avcı da oyun odaklı bir teknik adam desem, bilemiyorum katılır mısınız? Hani ilk 8 hafta itibariyle Pereira bir takım denemeler yaptı ve zaman zaman eleştirdi. Evet, puan da getirdi gerçi bu denemeler ama Avcı da hep şunun üzerinden eleştirmişti. İşte bir B planı yok. Bir oyun düzeni var. Onu sahada sürdürmek istiyor. Evet, puanlar da alıyor, bazen kaybediyor. Ama böyle bir tabir size göre doğru mu? Ve derbi maçında da bu özelliklerini devam ettirir mi iki teknik adam diyeyim?
Ya teknik adamları genel hikayeleri üzerinden değerlendirirsek doğru değil. Çünkü geçen sene de Abdullah Avcı skor odaklıydı.
Hı hı.
Takımı arkada bekletiyordu ve skor alıyordu. Oyun oynamıyordu. Kendisi de söylüyordu bunu zaten. Geçen seneki Abdullah Avcı öyleydi. Bu sene ama Trabzonspor taraftarının, camianın ve yönetimin istediği şekilde transferler yapıldı. Tabii hocanın onayıyla ve Trabzonspor önde oynuyor. Niye önde oynadığın zaman da skor odaklı oynuyorsun yine. Yani ille de oyun odaklı diye tanımlamayı doğru bulmuyorum. Belki şöyle denebilir Çiğdem. Pereira bir tarla kurma peşinde. Yani biliyorsun tarlayla her yıl tarlayı yeniden sürmek gerekir. Fakat öyle bir noktaya getirirsin ki belli bir verimlilik düzeyine ulaşır ve kendi kendini yeniler. Trabzonspor ise bahçe, yani Trabzonspor evin bahçesi gibi düşün. Her yıl bahçeyi eşelemen, tazelemen gerekmez ama çeşitli çeşitli ağaçları vardır. Sümbülleri, elmaları, çilekleri, her şeyi vardır.
Evet.
Hani tarlayla bahçe kıyaslaması olsa, benzeşmesi olsa bana göre daha uygun olur. Pereira'nın daha büyük risk aldığını, Fenerbahçe gibi büyük bir camiada işte ilkeler üzerinden, bir oyun üzerinden ısrarını görüyoruz. Çok saygıdeğer bir girişim. İşte ne kadar nasıl sonuç vereceğine dair bu maç çok önemli bir kriter. Kendisi ve camiası için. Ama öte yandan Abdullah Avcı da işte usta ayakları topladı. Zaten elinde de vardı birkaç tane usta ayak. Bu arada Bakasetas gibi ceza yayının her yerinden kilit çözecek bir oyuncu transferi yaptı.
Hı hı.
Bu Bakasetas röportajına da değinmek isterim.
Tabii.
Çok başarılı bir röportaj olmuş. Yapan arkadaşlara ellerine sağlık, teşekkür ederiz. Bakasetas bir şey söylüyor orada. Diyor ki şehirle nasıl bütünleştiğini anlatmak açısından çok önemli bir vurgu. Ben diyor attığım ilk gol diyor 61. dakikada oldu diyor. Bu diyor bana göre diyor bir mesajdı. Yani onu anlatmak istiyor. Yani çevrede değişiklik olabilir. Yani ben bu şehirle nasıl bütünleştiğimi göstermesi için bir mesajdı. Her şey belli bir sebepten olayı ötürü olur. O anlamda bu ifadeleriyle Bakasetas'ın sadece saha içindeki vücuduyla, yetenekleriyle, ayaklarıyla değil, kafasıyla da şehirle bütünleştiğini görüyoruz. O anlamda ben Bakasetas'ın zaten hani herkesin bildiği bir şey, bu oyun için çok kilit bir oyuncu olacağını düşünüyorum. Fakat bu zihinsel eşleşmeyi de çok önemsiyorum ben. Trabzonspor'un belki de bütün tarihi boyunca yaptığı, yapacağı en kıymetli, en değerli transfer olarak dönüşebilir Bakasetas. Bu anlamda büyük bir avantaj, büyük bir fark olduğunu söylemem lazım. İki takımı düşündüğümüzde tabii ki Fenerbahçe'de de hani Mesut gibi bir oyuncu, gerçek bir Mesut gibi sahada görürsek o da kendi takımı ve camiası açısından çok büyük bir fark yaratabilir ama tabii bilmiyoruz Mesut'la hoca başlayacak mı başlamayacak mı, çok net değil o.
Trabzonspor'da da işte Hamşik'in sezon başından beri hem duruşuyla hem oyunuyla büyük fark yaratan Hamşik'in büyük ihtimalle oynamayacak olması. Çünkü %100 değil, bir de biliyorsun bazı teknik adamlar kendileri açısından oynamayacağını bildikleri oyuncularının net olarak, kesin olarak oynamayacak demezler ki hani karşı taraf ona göre önlemler almasın, onu yine düşünsün, planlarını onu da hesabına katsın diye. Ama belli ki Trabzon'dan gelen haberler Hamşik bir maç oynayıp bir maçı kazandırma riskiyle gelecek 5-6 maçı kaybedecekse eğer oynamamasının daha sağlıklı olacağı düşüncesi öne çıkmış ve büyük ihtimalle de hoca Siopis'le başlayacak oyunu yani. Benim beklentim o. Çiğdem, bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Şimdi yani zor bir soru soracağım size. Genel bir soru ama. Sonra detaylara yavaş yavaş gireriz.
Zor sor bana zaten. Kolay sorma.
Nasıl?
Sor sor zaten diyorum. Kolay sorma.
Trabzonspor Fenerbahçe maçını kim kazanır?
Kağıt üzerinde Trabzonspor kazanır. Form durumlarına bakınca da Trabzonspor kazanır ama sonuçta Trabzonspor Fenerbahçe maçı.
Hı hı.
Fenerbahçe Trabzon'da daha önce çok maç kazandı. Yine kazanabilir. En kötü gününde bile kazanabilir. Tersi Trabzonspor en kötü gününde ise kazanması zor. Çünkü Trabzonspor'un İstanbul takımlarına karşı kazanabilmesi için bütün kalemlerde iyi olması gerekiyor. Yani sadece birkaç oyuncusunun iyiliğiyle maç kazanması mümkün değil.
Evet.
Sistem buna izin vermez. Trabzonspor kazanmak istiyorsa futbol doğrularını olabildiğince fazla bir şekilde sahaya yansıtmak zorunda. Ama mevcut form durumlarına baktığımız zaman oyuncu kadrosu, oyuncu kalitesi, oyun kalitesiyle Trabzonspor'un kazanması kimse için sürpriz olmaz. Hatta maçın başlarında kazanabilecek bir gol hiç beklemedik bir skoru da ortaya çıkarabilir Trabzonspor açısından.
Hı hı.
Beni hiç şaşırtmaz çünkü Trabzonspor'un ön tarafı Türkiye'de her takıma, Türkiye'de diyorum tabii ki Roma maçlarında bile bu kaliteyi gösterdi. 3-5 gol atabilir.
Evet.
Kimseyi şaşırtmaz bu yani. Ama sonuçta Fenerbahçe ile oynuyorsun. Fenerbahçe'nin başında Pereira gibi futbolu çok doğru okuyan, doğru yorumlayan, elindeki oyunculardan alınacak en verimli sonuçları alabilme yeteneğine sahip ve bunu bize gösteren, skor alabilen bir teknik direktör var.
Hı hı.
Kaliteli de oyuncuları var. O yüzden Fenerbahçe'nin istediğini alması da bizi şaşırtmaz ama sonuçta bir oyun. Oyunun doğası gereği önceden tahmin edilemiyor. Ama sonuçta tahminlerde bulunuyoruz gördüklerimiz üzerinden. Bazen duygularımızın da katkısı, etkisi oluyor elbette. Ama ben duyguyla söylemiyorum. Bunu herkes, futbol severler zaten ortak görüşüdür. Trabzonspor bu maçın favorisidir. Kazanması kimseyi şaşırtmaz. Eğer ameliyat türü hareketlere, hakem müdahalelerine maruz kalmazsa, bu Fenerbahçe için de geçerli. Hakemi konuşmayacağımız bir maç konuşursak maç bitiminde öyle bir oyunu geride bırakmış olursak benim bu oyunun kazananının Trabzonspor olmaya yakın olduğunu düşünüyorum.